Şimdi sıradaki sorumuza geçelim. Şekilde görülen küpün her yüzünde bir pozitif tam sayı yazmaktadır. Karşılıklı yüzlerde yazan sayıların çarpımı aynı olduğuna göre bu küpün üzerinde yazan sayıların toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır? Öncelikle soruda verilen öncüllere bir bakalım. Küpün her yüzünde bir pozitif tam sayı olacaktır. Daha sonra karşılıklı yüzlerde yazan sayıların çarpımı aynı olacak. Son olarak da küpün üzerinde yazan sayıların toplamı en küçük değerini alacak. Şimdi sorumuzun çözümüne geçelim. Toplam en küçük değerini alacaksa 5, 10 ve 15'in ekokunu buluruz. Bu sayıların karşısına gelen sayılar en küçük değer olmuş olur. Şimdi 5, 10 ve 15'in ekokunu bulalım. Şimdi en küçük asal sayı olan 2'ye bölelim hepsini. 5 2'ye bölünmez, aynen yazılır. 10 2'ye bölündüğünde 5 kalır. 15'i 2'ye bölersek de 15 2'ye bölünmez. Daha sonra 3'e bölelim. Hiçbiri 2'ye bölünmediği için. 5 3'e bölünmez, aynen yazılır. 15 3'e bölündüğünde 5 olur. Şimdi hepsi 5'e bölüneceği için 5'e bölelim. Şimdi o 5, 10 ve 15'in ekoku bu 3 sayının çarpımı olacak. Biz burada ekoku bulduk. Bunlar en küçük değer olacak. Bunların ekoku 2 çarpı 3 çarpı 5 eşittir 30. Şimdi ekokumuz 30. 5'in karşısına 6 gelirse çarpımları 30 olacağı için 5'in karşısına 6 gelir. 10'un karşısına 3 gelirse çarpımları 30 olacak. O yüzden 3 gelir. 15'in karşısına ise 2 gelir. Çarpımları 30 olur. Şimdi küpte yazan sayıların toplamına bakalım. 5 vardı, 10 vardı, 15 vardı. Biz 5'in karşısına 6'yı getirmiştik. 6. 10'un karşısına 3'ü getirmiştik. 3. Çarpımları 30 olacak. 15'in karşısına da 2'yi getirmiştik. 2. Toplamları 41 yapar. Cevabımız C şıkkı. Şimdi 22. soruya geçelim. 6 tane gri özdeş boncuk ile 3 tane beyaz özdeş boncuk şekilde gösterildiği gibi terazilere yerleştiriliyor. Bu 9 boncuğun toplam ağırlığı ne kadardır? Şimdi tüm boncuklar özdeş. Sorunun tek öncülü bu. İlk teraziye bakalım. 2 siyah boncuk, 2 beyaz boncukla 6 gram ağırlığın toplamına eşit. Çünkü terazi dengede. Burayı sadeleştirirsek her taraf 2'ye bölündüğü için bir siyah boncuk, bir beyaz boncuk artı 3 grama eşit oluyor.
Şimdi ikinci terazimize bakalım. 3 siyah boncuk artı 1 beyaz boncuk. 1 siyah boncuğun ağırlığı artı 30 grama eşit oluyor. Şimdi bu bir siyah boncuğu sol tarafa atalım. 2 siyah boncuk artı 1 beyaz boncuk 30 grama eşit oluyor. Şimdi şuradaki siyah boncuk, bir siyah boncuğu şurada yerine yazalım. İki parantezinde bir beyaz boncuk artı 3 gram olduğundan onu yazıyoruz. Bir beyaz artı 3 gram. Şuradaki beyazı da yerine yazıyoruz. Artı 1 beyaz eşittir 30 grama eşit oluyor. Şimdi şu iki paranteze dağıtalım. 2 beyaz boncuk artı 6 gram artı 1 beyaz boncuk eşittir 30 gram oluyor. Toplamda 3 beyaz boncuk artı 6 gram eşittir 30 grama eşit oluyor. Şimdi 6 gramı karşıya atarsak 24 gram yapar. Buradan 1 beyaz boncuk eşittir 8 gram geliyor. Bir beyaz boncuğumuz 8 gram geldi. Şimdi bir beyaz boncuk 8 gramsa burada 8 gram yazalım. Bir siyah boncuk da 11 grama eşit oluyor. 8 gram artı 3 gram. Bir siyah boncuk eşittir 11 gram. Şimdi bizden istenene bakalım. 9 boncuğun toplamı soruluyor. 9 boncuğu hesaplayalım. 6 tane siyah boncuğumuz var. Artı 3 tane de beyaz boncuğumuz var. Bir siyah boncuğun ağırlığı 11 gram. 6 çarpı 11'den 66 gram. Artı 3 beyaz boncuğun ağırlığı bir beyaz boncukta 8 gram olduğundan 3 çarpı 8'den 24 gram. Toplam ağırlığımız da 66 artı 24 gramdan 90 gram olur. Cevabımız E şıkkı. 23. soruya geçelim. Rıza aşağıdaki şıklarda verilen cümleleri yazıyor. Bu cümlelerden yalnızca biri yanlış olduğuna göre yanlış olan cümle hangisidir? A şıkkı, oğlum Burak'ın 3 tane kız kardeşi vardır. Bunu yazalım. Burak'ın 3 tane kız kardeşi vardır. B şıkkı, kızım Ayşe'nin 2 tane erkek kardeşi vardır. Ayşe'nin 2 tane erkek kardeşi. C şıkkı, kızım Ayşe'nin 2 tane kız kardeşi vardır. D şıkkı, oğlum Burak'ın 2 tane erkek kardeşi vardır. D şıkkı, benim toplam 5 çocuğum vardır. Toplam 5 çocuk.
Şimdi Burak ve kardeşlerini düşünelim. Burak 3 kız kardeşi ve 2 erkek kardeşiyle toplam 6 çocuk yapıyor. O zaman E şıkkı yanlış oluyor. Ancak bunu düşünürsek Ayşe'nin 2 erkek kardeşinin olması gerekirken Burak ve 2 erkek kardeşiyle birlikte toplamda 3 erkek kardeşi oluyor. O yüzden birden fazla şık yanlış çıktığı için yanlış olan şık Burak'ın olduğu şıklardır. Şimdi Ayşe'ye bakalım. Buradan burası için burayı düşünelim. Ayşe'nin 2 erkek kardeşi var. Ancak Burak ve 2 erkek kardeşiyle birlikte toplam 3 erkek kardeşi olacağı için Ayşe'nin, Burak'ın 2 erkek kardeşi yoktur. Bir tane erkek kardeşi vardır. Cevabımız D şıkkı. 24. soruya geçelim. Batuhan ilk çemberin içine bir tam sayı yazdıktan sonra geri kalan çemberleri okların üzerindeki yönergeler doğrultusunda dolduruyor. Buna göre bu 6 sayıdan kaç tanesi 3'e bölünebilmektedir? Şimdi ilk kutucuğa bir tam sayı verelim. Örneğin 1 verelim. İlk yerde 1 ile topluyoruz. 2 oluyor. Daha sonra yine 1 ile topluyoruz. 3 oluyor. Burada 3 3'e bölünüyor. Bunu yuvarlak içine alalım. Daha sonra 3 ile çarpıyoruz. 9 oluyor. Bunu da yuvarlak içine alalım. Daha sonra artı 2 ile toplayacağız. 11. Sonra yine 2 ile çarpacağız. 22 oluyor. Burada 2 tane sayı 3 ile bölünüyor. 2 sayı 3 ile bölünüyor. Farklı bir tam sayı verelim. Örneğin 5 verelim. 5'i 1 ile topluyoruz. 6. 6 sayısı bölünüyor 3'e. Yuvarlak içine alalım. Yine 1 ile topluyoruz. 7 oluyor. 3 ile çarpıyoruz. 21 oluyor. 21 sayısı 3'e bölünüyor. Yuvarlak içine alalım. Sonra 2 ile topluyoruz. 23 oluyor. 2 ile çarpıyoruz. 46 oluyor. Burada yine 2 tane sayı 3 ile bölünebiliyor. 2 sayı. Tam sayı verebildiğimiz için bir de negatif bir tam sayı verelim. Örneğin eksi 5 verelim. Eksi 5'i 1 ile toplayalım. Eksi 4. Yine 1 ile topluyoruz. Eksi 3. Eksi 3 3'e bölünüyor. Yuvarlak içine alalım. Daha sonra 3 ile çarpıyoruz. Eksi 9 oluyor. Eksi 9 da 3 ile bölünebildiği için yuvarlak içine alalım. Daha sonra 2 ile topluyoruz. Eksi 7 oluyor. Tekrar 2 ile çarpıyoruz. Eksi 14 oluyor. Burada yine 2 tane sayı 3 ile bölünebiliyor. Hangi sayıyı verirsek verelim her seferinde 2 tane sayı 3 ile bölünebileceği için cevabımız C şıkkı yani 2'dir. 25. soruya geçelim. Şekildeki karton 2x1x1 boyutlarında bir kutu oluşturacak şekilde katlanıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu kutu olamaz? Şimdi şekle bakalım. Burada bir sarı yeşil yan yana iki tane kare var. Sarıyı katlarsak maviye doğru, yeşil de yanı kapatır. Yeşil sağ tarafta olur.
Burada turuncu yeşilin üzerine katlar. Mavinin üzerine birleştirirsek iki tane sarı şurada birleşir. Daha sonra burayı kapattığımızda sarıyla yeşil kutunun ön yüzünde olacak. Mavili sarı karede kutunun üstünü kapatacaktır. Şimdi şıklara bakalım. B şıkkında iki tane yeşil birleşmiş ancak yeşilin biri kutunun sağ tarafında, biri sol tarafında, diğeri ön tarafında olacağından cevap B şıkkı olamaz. Yani yeşiller birleşemez. Cevabımız B şıkkı.